Bu videonun başında bodoslama girdim konuya ama video ilerledikçe ne yapmaya çalıştığımı ya da ne yapmak istediğimi daha detaylı bir şekilde anlayacaksınız. Tekrardan kısa bir özet geçeceğim. Daha sonra videoyu duraklatacağım 6. dakikada. Şöyle ki İnce Memed romanını okudum. Etkisinde kaldım. Daha sonra İnce Mehmet'le ilgili bir video yapmak istedim ama bu kitap özeti olmayacak. Tamamen İnce Memed fikri ve İnce Memed karakteri hakkında bir video olacak. Aynı zamanda Yaşar Kemal hakkında bir video olacak. Hani böyle bir video yapmak istedim. Daha sonrasında dedim ki önce videoyu hazırlayacağım bir video olsun. Daha sonra o videoyu paylaşacağım. Ardından da İnce Memed hakkında konuşabileceğim, rahat rahat içimi dökebileceğim ve ağlara sövebileceğim bir video da yapmak istiyorum. Yani totalde 3 video yapacağım. Bu ana videonun arka plan videosu olacak. İlk önce bu paylaşılır. Daha sonra diğeri, daha sonra diğeri diye düşündüm. Aslında şu anda bir kurgu videonun kurgusunun içerisindesiniz. Evet. Evet, öyle bir şeyler. Neyse dediğim gibi 6. dakika oldu. Ben videoyu durduracağım. Daha sonra devam edeceğim. Çünkü gerçekten videoyu editleyemem. Özür dilerim. Şu anda İnce Mehmet'le ilgili YouTube'da geziniyorum. Hani İnce Memed romanını yazdıktan sonra neler çıkacak diye. İlkin bir başkalarının destanı İnce Memed roman incelemesi var. Bu roman incelemesi olmayacak benim hazırlayacağım video ama şu anda dediğim gibi araştırma videosu olarak düşünebilirsiniz bunu. Bu bir vlog videosu. Daha sonra İnce Mehmet'in Asım Çavuş'undan İnsanlık Dersi. Bu da herhalde kısa bir kesit, kitabın içeriğinden kısa bir kesit. Böyle bir video var. Ki şu an ekran kaydı da alıyorum. Aynı zamanda üst üste bindireceğim. Ben köşeye bir yere giderim. Şuraya bir yere. Siz oradan beni izlersiniz falan. Daha sonra İnce Memed. Harun Çelik diye bir beyefendi var. Bir abimiz. İnce Mehmet'le ilgili bir video çekmiş. Evet. Benim istediğim şekilde değil tam olarak yine. Ama dediğim gibi ben de böyle bir video çekmeyi isterim. İnce Memed hakkında konuşmayı. Daha sonra İnce Mehmet'in gerçek hikayesi, Yaşar Kemal'in romanının baş karakteri Safiye Mehmet'in hayatı. Dediğim gibi İnce Memed gerçek bir karakter değil, gerçek bir insan değil. Birçok eşkıya ya da birçok hikayenin Yaşar Kemal tarafından derlenip bir kurguya dönüşmüş hali. İnce Memed, Yaşar Kemal sesli kitap özeti var. İnce Memed sesli kitap özeti var. Sonra bir hanımefendi var. Saime Özdemir, tekrardan dediğim gibi kitap özeti olarak değil. Bu da ölmeden önce okuma diye bir kitap önerisinde bulunmuş. Yine bir kitap önerisi bir video. <laughs> Kitap öneri videosu çekmiş. Ardından shortslar var mı ona bakacağım.
Ben bu aralar şuna
Alın bu bilgiyle ne yap?
İnternetim helal hoş olsun.
Shorts bu şekilde geçiyor. Evet. <coughs> Burayı kesecek misin bilmiyorum ama umarım kesersin.
Shortslar da var. Evet. Shortslar da var. Yaşar Kemal mi, Oğuz Atay mı daha iyi? Neyse. Velhasıl kelam şu an YouTube'da bununla ilgili videolar var. Evet ama benim istediğim şekilde değil. Çünkü ben biraz daha film tarzında, kısa film tarzında İnce Mehmet'in hikayesini anlatıldığı bir şey. Yani kitap özeti değil. Benim istediğim şey bu değil. Neyse. Şimdi internetten biraz İnce Mehmet'in edebi unsurları nelerdir? Çünkü ben bir edebiyatçı değilim. İnce Mehmet'in edebi unsurları nelerdir? Yazım şekli, biçimi, bunlar nelerdir? Bununla ilgili fikirler alacağım. Daha sonra yazıldığı dönem, ki okuyunca anladığım bir dönemdi de bunu tekrardan internetten bakarım. Şu anda biraz araştırma yapacağım. Hayatınızdan 8 dakika çalmış gibi hissediyorum ama neyse, duraklatalım. Şu anda şunu öğrendim. Aslında bu bir roman olarak değil de bir senaryo olarak yazılmış. Vay be. Sanırım şu an videoları duraklatmam. Bu arada şunu öğrendim. Kitap ilk Bulgarca'ya çevrilmiş. Ardından 1959'da Nazım Hikmet tarafından Rusça'ya çevrilmiş. Sonra günümüze kadar yani 40'tan fazla dile çevrilmiş. İlk cildin yayınlanmasından 13 yıl sonra ikinci cildi tamamlanmış. Yani ilk ciltten 13 yıl sonra ikinci cilt yayınlanmış. Düşünebiliyor musunuz? 13 yıl sonra yazmış olduğunuz bir hikaye ya da bir romanı tekrar yazabiliyorsunuz. Yani bu yüzden ben Yaşar Kemal'in övülesi bir adam olduğunu düşünüyorum. Daha farklı şeyler söyleyecektim övebilmek için ama. <laughs> Bu arada şu anda sizinle birlikte araştırdığımız için ben bence burada okumamın bir sıkıntısı ya da bir sakıncası olabileceğini düşünmüyorum. Demin de söyledim bir videoda işte gerçek Hanife bilmem ne Mehmet falan pişman bir şeyler vardı bir videoda. Ben de size dedim ki yani İnce Memed romanın gerçek bir roman olmadığını falan pişman söyledim sizlere. Hani gerçek insandan uyarlanmış bir şey olmadığını ya da gerçekten de İnce Mehmet diye birinin olmadığını söyledim. Yaşar Kemal romanı yazma nedeninin eşkıya amcaoğlunun dağda vurulması olduğunu 1987 yılındaki bir söyleşisinde belirtti. Ayrıca aynı söyleşide çocukluğunun eşkıyaların içinde geçtiğini, dayısının en büyük eşkıyalardan biri olduğunu, o çevrede 1936'lara kadar 500'e yakın eşkıya bulunduğunu ve bunlardan birinin de Kurtuluş Savaşı'ndan Kadirli'yi ilk örgütleyenlerden olan Kara Müftüoğlu ailesinden ünlü Remzi Bey olduğunu da ekledi.
Böyle demiş Yaşar Kemal. Videoyu duraklatacaktım. Bununla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki bilmiyorsunuz. Kitap Çukurova'da geçiyor. Adana'da geçiyor. Birçok ilçesinden bahsediliyor. Aynı zamanda Ceyhan'dan da bahsediliyor. Ve kitabın kendi bir bitki örtüsü var. Öyle düşünün. Çünkü Yaşar Kemal o kadar betimleyerek anlatıyor ki. Ve şey gibi düşünün. Normalde çok fazla fazla betimlemelerden insanlar sıkılır. Evet. Ama İnce Memed romanında Yaşar Kemal şöyle bir yol izliyor. Bölgeyi, dağları kafamızda bir ülke ya da bir şehir haline getirebilmemiz için her şeyden bahsediyor. İşte hangi dağın neresinde hangi köy var, o köyün neresinde diğer köy var ya da hangi bitki örtüsü hangi köyde var ya da gibi gibi şeyler. Ve aynı zamanda şöyle bir durum da var. Kitapta şundan da bahsediliyor. Bazen kitabın bir yerini okuduğunuzda neyden bahsediyor bu diyorsunuz. Daha sonra biraz da ilerledikçe aslında karakterin iç dünyasını da yansıtıyor. Yani kafasının içerisinde geçen şeyleri şeylerden bir anda bahsetmeye çalışıyor. Bunu en çok Seyran'da yaptı Yaşar Kemal. Bu da güzeldi. Bu da benim hoşuma gitti. Neyse, duraklatacağım. Bakalım daha neler öğreneceğiz. Şu anda Yaşar Kemal'le ilgili şöyle bir bilgi gördüm. Nobel Edebiyat Ödülü'ne aday gösterilen ilk Türk yazar, kitapları milyonlar satan dünya vatandaşı. Bu yapmaya çalışacağım. İnce Mehmet'le ilgili çok fazla şeyler yoktu. Sürekli özetinden bahsedilmiş. Ki zaten kitap, yani roman özetinden bahsedilir. Hani benim aradığım şey çok farklı bir şey. Ben direkt video metnini burada bulabileceğimi düşünüyorum ama bunun benim zihnimin ücra köşelerinde bir yerlerde olduğunu da biliyorum. Ama dediğim gibi böyle cafcaflı ya da abartılı sözcükler kurmadan da ama çok da sıradan cümlelerle de anlatmak istemiyorum İnce Mehmet'i. Nasıl yapacağımı bilmiyorum ama ne yapmam gerektiğini biliyorum. En azından bu da bir şey. Ne dersiniz? Neyse. Bu arada size bir şey göstereceğim. Kitabın bitki örtüsü var. Hatta şöyle İnce Memed romanında geçen bitkiler diye arattığınız zaman böyle bir web sayfası var. Bununla ilgili bir web sayfası yapmışlar. Ciddiyim, bununla uğraşmışlar. Mesela Yaşar Kemal'in bitkileri diye yazmışlar. Devam edeceğim. Yarpuzun aslında nanemsi bir kokuya sahip bir bitki olduğunu da ben yeni öğrendim. Nerede bu? Özellikle. <coughs> Bu bitkiler çakır dikeni, karaçalı, keven ve deve dikeni olarak geçiyormuş. Bu sarılı şey. Çakır dikeni. Bunları yakmıştı Mehmet. Gerçekten de. Neyse, kitaptan bir an geldi aklıma. Her neyse.
Mecbur İnsan, İnce Memed Bitkileri. My Hawkeye. Böyle bir film var hatta, dur. Onu da göstereceğim size. İnce Mehmet'le ilgili bir film yapmışlar. Şöyle İnce Memed filmi ile ilgili bir şeyler yapmışlar. Hayır, İnce Memed filmi yapmışlar. Bulgarlar mı yapmıştı? Neydi? My Hawkeye yazınca çıkıyordu. Nerede? İnce Memed filmi yazalım. Heh. Mehmet My Hawkeye. My Hawk. Pardon. Abdi Ağa. Kerimoğlu. Kerimoğlu kimdi lan? Ha şey çadırdaki yörük bir ağaydı. İyi bir ağaydı. Ali, tam Ali Safa Bey bu arada. Tam Ali Safa Bey. E, Asım Çavuş. Yaşlı. Jabbar. Mehmet'in eşkıya arkadaşı. Hikmet. Hikmet'i tanımıyorum. Döne mi bu? Biraz da bakalım. Ali. Bir şey söyleyeyim mi? Ali gerçekten de hani İzci Ali bu. Mehmet. Mehmet'e bu karakteri vermişler. Bu karakteri Mehmet yapmışlar. Mehmet bu kadar yakışıklı değil kitapta ya. Çirkin. Neyse. Recep'i tanımıyorum. Hatice. Hatice güzelmiş. Mat Durdu. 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 Hangisi lan Durdu? Bilmiyorum. Hatice'nin babası. Prison Guard. Süleyman. Süleyman şey Mehmet'in ilk açtığı zamanki köylü. <laughs> Veli. Ama harbiden de kel. Neyse. Korporal. Dursun. Dursun amca. Şahin'im Mehmet'im. Naked Man. Çıplak adam var mıydı? Bayram da yoktu. Kapteyn Faruk. Faruk Çavuş da vardı yanılmıyorsam. Osman'ı da hatırlamıyorum. Bu kadar. Burada da karakterleri yazmışlar. Görüntülediğim kadarıyla. Hoşuma gitti. Neyse, böyle bir film yapmışlar işte. Size de bunun bilgisini vermek istedim. Neyse. Bu arada genel olarak baktığımız zaman kitapla ilgili çok fazla bir şey yok. Yani şöyle ki çok fazla bir şey yok. Zaten bildiğim şeyler var. Yani ya özetini yazmışlar ya da kitabın ne zaman yazıldığını, ne kadar süre içerisinde yazıldığını ya da kim tarafından yazıldığını yazmışlar. Ya da kitabın filme dönüştüğünü, yani bir film olduğunu biliyordum. Kitabı okurken fark etmiştim, internette görmüştüm. Size de göstermek istedim. Daha sonrasında Kitabın özetini anlatıyorlar sürekli. Ve bir de kitabın bitki örtüsünün bir web sitesinin olması da hoşuma gitmişti. Neyse. Velhasıl kelam benim istediğim ya da aradığım şey ve internette yok. O yüzden onu ben kendim bulup oluşturacağım. Buna birlikte dedim ki biraz neden Yaşar Kemal hakkında bilgi edinmiyorum. Yani en azından Yaşar Kemal'in kim olduğu şey gibi düşünün. İnce Memed Yaşar Kemal'in oğlu, bu oğlu bu şekilde düşünebiliriz. Ve belki o ana videoda, yani şu anda hazırlamaya çalıştığım videonun arka planındaki metninde Yaşar Kemal'den de bahsedebilirim ki isterim bahsetmeyi. Aslında bu da öyle bir şey olacak. Öyle bakalım neler çıkacak ortaya. Şu anda Yaşar Kemal'le ilgili bir şeyler araştıracağım. Bunu size gösterir miyim pek bilmiyorum. Gereği var mı? Bence gereği yok. Bu video böyle vlogumsu bir şeylerdi. İnce Memed hakkında bilgi edinmeye çalıştım ama zaten bildiğim şeyler vardı ve ki bir roman hakkında en fazla ne öğrenebiliriz ki, ne zaman yazıldığı, hangi dilde ya da hangi üslupta yazıldığı ki bunları bir okur olarak siz de fark edebileceğiniz, sizin de fark edebileceğiniz şeyler olduğu için şu anda bu videoyu burada bitirebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim öncelikle. Ben biraz Yaşar Kemal hakkında da bilgi edinip ardından ana videoyu editlemeye başlayacağım. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.